Merhabalar gençler. Sayfa 36 ve 37. Sayfa 36, 6. etkinlik. Talk about family members. Ailemizin hakkında konuşmak. Bakalım bu etkinliğe. Sormuş, is your father old? Senin baban yaşlı mı? No, he isn't. Is your father old? No, he isn't. Hayır, o değil. O yaşlı değil. Yedinci etkinlikte tick or cross, act out. Bunları işaretleyelim ya da çarpı işareti koyalım eğer yanlış olursa. Örnek, buranı büyüteceğim gençler, birlikte bakacağız. Are you fast? Sen hızlı koşuyor musun? Yes, I am. Tabii ki ben hızlıyım. Yes, I am. Size soruyorum bunu. Mesela are you fast? Tabii biz hızlı koşuyoruz. Are you slow? Slow yavaş. Yok, biz yavaş koşmuyoruz. Çok da hızlı koşuyoruz. Are you old? Sizi sorarsam no. You are not old. Yaşlı değilsiniz. Ama ben kendime eğer söylesem yes, I'm a little old. Biraz yaşlıyım. Are you young? Yes. Are you weak? Weak zayıf. No. Are you strong? Yes. Strong güçlü. Are you fat? Kilolu musun? No. Veya evet. Are you slim? Slim ince, zayıf. Yes. Veya hayır. Size bağlı hangisine cevap veriyorsunuz. Bunlar aslında birbiriyle zıttılar. Fast hızlı, slow yavaş. Bak, zıt işareti de koyuyorum buraya. Old yaşlı, young genç. Bunlar birbiriyle zıtlar. Weak güçsüz, strong güçlü. Fat kilolu, slim kilosuz, ince. Your friend. Soruları arkadaşınıza sorun. Diyelim mesela Efe adında bir arkadaşımız var. Bunları Efe'ye soruyoruz. Soracağım Efe'ye. Efe mesela burada oturmuş benim yanımda.
Efe, are you fast? Yes, I am very fast. Tamam Efe. Efe, are you slow? No, I am not slow. Are you old? No, I am not. Are you young? Yes, I am. Efe'nin sesi bayağı güzelmiş. <laughs> Are you weak? No, I am not. Are you strong? Yes, I am. Are you fat? No, I am not. Are you slim Efe? Yes, I am. Siz de kendinize göre bu you kısmını doldurun. Tekrar kelimeleri bir kere okuyorum. Türkçelerini diyorum. Dikkat edin. Fast. Fast, hızlı. Slow. Slow, yavaş. Old. Old, yaşlı. Young. Young, genç. Weak. Weak, zayıf. Strong. Strong, güçlü. Fat. Fat, kilolu. Slim. Slim, zayıf. Okay. Evet, bu kısmı yaptık. Sayfa 37, dinleme ve tekrarlama. Bu kısma birlikte bakalım. Buranı böyle de büyüteceğim. Listen and repeat. Dinleyin ve tekrar edin. Dinlemeden önce bu kelimelerin Türkçelerini anlatıyorum size. Jump, görüyorsunuz. Jump, zıplamak. Dance, dance, dans etmek. Sing, şarkı söylemek. Run, koşmak. Swim, yüzmek. Play football, futbol oynamak. Fly, uçmak. Draw, çizmek, resim çizmek. Şimdi bir kere dinleyelim bunları gençler.
Part 8. Listen and repeat.
1. Jump.
Jump,
2. Dance.
dance. Siz de tekrar edin.
3. Sing.
Sing,
4. Run.
run,
5. Swim.
swim,
6. Play football.
Play football.
7. Fly.
Fly.
8. Draw.
Draw. All right, very good. Aşağıda 9. etkinlikte ne var? Listen and tick. Bu dinleme parçasını dinleyeceğiz. Jump mı, play football mu? Hangisi? Birlikte dinleyelim.
Part 9. Listen and tick. 1,
My brother is tall. He can play basketball.
2,
My mother is young. She can run fast.
Young, fast.
3,
My dog is slim. It can jump.
Dog, slim, jump. My brother is tall. He can jump. Abim uzun boylu, zıplayabiliyor. My mother is young and fast. Annem genç ve hızlı. My dog is slim and can jump. Köpeğim zayıftı ve zıplayabiliyor. Bunları da söylesem, mesela my brother is short and he can play football. My grandmother is old and slow. My cat is fat and slow. Okay. Now. Sayfalarda bir şey kalmadı. Tamam. Sayfa 38 ve 39'a bakalım. Evet. Sayfa 38'de 10. etkinlik. Diyor bunları okuyun. Siz de aynı bunlar gibi rol yapın. Bakalım bu kısma birlikte. Buranı biraz büyüteceğim. Aha. Can he sing? Can he sing? O şarkı söyleyebiliyor mu? Evet. Can it fly? O uçabiliyor mu? No, it can't. Çocuklar, bak erkekleri sorduğumuzda bu özneyi kullanıyoruz. He. Hayvanları veya eşyaları, cansızları kullandığımızda bu özneyi kullanıyoruz. It. Türkçe o hem erkeğe diyoruz, hem kadınlara hem cansızlara. Ama İngilizce'de farklıdır. Erkekleri he, kadınlar she, Hayvanlar ve cansızlar içinde it. Türkçe'de bir tane o diyoruz. Mesela o kadın, o erkek, o fil. Ama İngilizce'de farklı. O yüzden burada söylemiş. Can he sing? O şarkı söyleyebiliyor mu? Can it fly? Bu it. Bu yani buna he. Kızlara da she diyoruz da. She. Okay. Şimdi fotoğrafa bakalım. Birlikte bu soruları soralım. Aynı bu örneği kullanacağız bak bu örneği. Can he draw? Can he draw? O resim çizebiliyor mu? No, he can't. Can she dance? Yes, she can. Can she swim? Yes, she can. Can he jump? No, he can't. Bu dört tane fotoğrafı burada birlikte yazalım. Tamam. Pratik olarak biri yazıyorum. İlk sorunu soracağım. Yazıyorum. Can he draw? Can he draw? O resim çizebiliyor mu? Hayır. No, he can't. Hayır, o çizemiyor. Number two. Can she dance? Can she dance? Dans edebiliyor mu? Yes, she can. Yes, she can. Number three. Can she swim? Can she swim? Siz de üşenmeyin. Benim gibi böyle not defterinize ya kitabın bu boş yerine yazın. Yes, virgül, she can. En sondaki de can he jump? Can he jump? No, virgül, no he can't. Hayır, o yapamıyor. Bu resimlerin hepsine soru ve cevap yazdık. Umarım siz de yazarsınız. Videonu durdurun. Güzelce böyle bunları kitabınıza ya not defterinize yazın. Tamam? Çok güzel.
Son kez de bunları soracağım size. Siz bana cevap verin. Sorunu soruyorum, cevabı siz söyleyin. Number one. Can he draw? Aferin. No, he can't. Can she dance? Bravo. Can she swim? Can he jump? Çok güzel. Şimdi soruları size soruyorum. You. You olarak. Yani sen bu işi yapabiliyor musun? Cevap verin bana. Can you draw? Duyamadım, ne? Ah, yes I can. Aferin. Can you dance? Okay. Can you swim? No, I can't. Söylediniz. Hayır, yapabilmiyorum. Öğrenmemiz gerekiyor. Can you jump? Yes, I can. Evet, ben yapabiliyorum. Aşağıda 11. etkinlikte ne var? Evet, aynı ben sorduklarımı bize sormuş. You kısmında bize soracak. Mesela can you swim? Yes, I can. Yüzebiliyor musun? Evet. Bunları ben kendime soruyorum. Cevap yazıyorum. Sizi bilmiyorum. Siz de kendinize göre buraya cevap verin. Evet, hayır. Mesela mehditeacher, can you swim? Yes, I can. Evet. Can you run? No. Da yaşlanmışım, koşabilmiyorum. Can you fly? Uçakla belki. No, I can't. Can you dance? Yes, I can. Can you sing? Yes, I can. Can you jump? No, I can't. Yok, ben jump yapabilmiyorum. Can you draw pictures? No, I can't. But my daughter can. Ama kızım güzel resimler çiziyor. Can you play football? Yes, I can. Okay. Bunları ben kendime göre yazdım. Siz your friend kısmı var ya, your friend'e beni yazabilirsiniz. Okay. Bir kere de bunların Türkçelerini anlatıyorum. Swim, yüzmek. Run, koşmak. Fly, uçmak. Dance, dans etmek. Sing, şarkı söylemek. Jump, zıplamak. Draw pictures, resimler çizmek. Play football, futbol oynamak.
Sayfa 39'da ben bunları da sileyim buradan. Aha. Sayfa 39 şarkıdır. Şarkını birlikte dinleyelim. Burayı da büyütmeye gerek var mı acaba? Birazcık büyüteyim buranı, değil mi? Böyle de daha güzel olur. Bu şarkını birlikte dinleyelim. Ay.
12. Listen and sing the song.
My mother can run fast. She is fast, she is strong. She can sing and dance. She can sing and dance. My father can run fast. He is fast, he is strong. He can jump and dance. He can jump and dance. My brother can play basketball. He is tall, he is slim. He can jump and dance. He can jump and dance.
Oh my God, very interesting song. Çok ilginç bir şarkı. Şarkının sözlerini bir kere okuyorum. Bilmediğimiz bir şey olur. My mother can run fast. Annem hızlı koşabiliyor. She is fast. O hızlı birisidir. She is strong. O güçlü birisidir. She can sing and dance. O şarkı söyleyebilir ve dans edebilir. Can'ın anlamı bir şey yapabilmek. She can sing and dance. My father can run fast. Aynı şey. Babam hızlı koşabiliyor. He is fast, he is strong. He can jump. O zıplayabiliyor and dance. Aşağıda da my brother can play basketball. Basketbol oynayabiliyor. He is tall, uzun boylu. He is slim, ince, zayıf. He can jump and dance. O zıplayıp ve dans edebiliyor. He can jump and dance fast. Okay.
Çok da ilginç bir şarkı. Zaten 3. üniteden sadece bir sayfa kaldı. Burası. Bu sayfanı da birlikte yapalım. 3. üniteni bitirelim. Unit 3, People I Love. Sevdiğim insanlar. Bir tane oyun koymuş buraya. Guess who? Tahmin edin kim? Can you swim? Yes, I can. Are you young? Yes, I am. Are you strong? No, I am not. Are you Toprak? Yes, I am. Sınıfta arkadaşlarınıza bunları sorabilirsiniz. Mesela 3 kişini yazmış buraya. Ru, Sam, Toprak. Tek tek soracaksınız. Mesela Ru'ya sorun. Can you swim? Are you young? Are you strong? Can you skip rope? Are you tall? Can you run fast? Are you old? Bir şeyi yapabilmeyi sorduğumuzda can ile soruyoruz. Ama mesela sen genç misin, uzun boylu musun? Are you ile soruyoruz. Aşağıda ne demiş? Prepare a poster about superheroes. Süper kahramanlara bir poster hazırlayın. Yapabiliriz bunu bence. Sınıfta güzelce yapın arkadaşlarınızla. Sonra efendime söyleyeyim, aşağıda 3. ünitenin ne kadar sevdik? Bence harika bir üniteydi 3. ünite. Buranı da boyayalım. This is it. 3. ünite bitti. Kendinize iyi bakın. Öğrenmeye devam. Kanalımı takip edin. Üye de olabilirsiniz kanalıma. İnşallah 4. ünitede görüşürüz. Goodbye.